Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Selat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Sevgili kardeşlerim, Hazreti Ali Efendimiz insan üzerine, bilgi üzerine, mana alemi üzerine, toplum üzerine konuşuyordu. Kur'an'dan ve sünnetten aldığı büyük desteklerle insana, topluma, evrene ve anlamlar dünyasına ilişkin nice derinlikli bilgiler veriyordu. Hazreti Ali Efendimiz öyle diyordu. Öğrenmeye çalışan cahil, alim gibidir. Kendini geliştirmeyen, düzenli bir çalışması olmayan tembel alim de cahil gibidir diyordu. Bilmek, bulmak gibiydi. Yeni bir bilgiye ulaşmak, yeni bir buluş yapmak gibi büyük bir heyecandı. Bilmenin kendine özgü derinlikli bir heyecanı vardı. Bizim varlığımız bu heyecana hasretti. İnsanın en derinlikli heyecanı, yeni bir bilgiye ulaştığı zamanki heyecandı. Aynı zamanda yeni bir fikrin oluşmasıydı. Bilgi genelde ham madde gibiydi. Bu ham maddeyi işlemek, bunun üzerinde düşünmekse yeni bir fikir yakalamaktı. Aklın ölümü vardı, kalbin de ölümü vardı. Muhammed İkbal öyle diyordu. Aklın ölümü fikretmemekti, kalbin ölümü ise zikretmemekti. İnsana verilen muhteşem bir kabiliyet vardı, imkan vardı. Bilgi edinme melekesi vardı. Bu meleke sanki sınırsız gibiydi. İnsan gece gündüz her dem ilimle iç içe olsa bile bu kapasiteyi, bu melekeyi yeterince değerlendirmiş olmuyordu, kullanabilmiş olamıyordu. Peygamber Efendimiz öyle buyurmuşlardı. Beşikten mezara kadar ilim tahsil ediniz, ilim talep ediniz buyuruyorlardı. Her dem fikretmek vardı. Bu ise sürekli öğrenmeyi gerektiriyordu.
Öğrenmek sadece kitapların bağrından bilgi devşirmekle olmuyordu. Öğrenmeyi kitaplarla sınırlandırmak doğru değildi. Bir de kainat kitabı vardı. Her varlık bir kitap gibiydi. Sonra bir de yürüyen, akan bir hayat vardı. Hayat da bir kitap gibiydi. Kitaplar vardı, sınırsız gibiydi. Kainat vardı, sınırsız gibiydi. Hayatın akışı vardı, sınırsız gibiydi. İnsansa öğrenme konumunda yaratılan biricik varlıktı. Fikreden biricik varlıktı. Fikir üreten tek varlıktı. İnsan, kültür ve medeniyetler oluşturan biricik varlıktı. Bütün bunlarsa öğrenmekten geçiyordu. Bugün öğrenmeyi belli maksatlara endekslemiştik. İlim yolculuğuna çıkarken hedefimizi koymuştuk. Hedefimiz iyi bir makam elde etmekti. Yüksek maddi imkanlar elde etmekti. Böylece ilmi maddi kazancın ve makamın aleti yapmıştık. Aslında bu sahici bir ilim yolculuğu değildi. Sahici bilginlerin hedefi sürekli öğrenmekti. Yeni bilgiler, yeni fikirler peşinde heyecanla koşmaktı. Her ulaştığı fikir onun için dünyalara bedel bir sevinçti. Bir huzurdu. Her bilgi onun için derin bir hamd duygusuna gömülmekti. Sahici alimler, üstadlar üstadı olabilecek ilimle kuşananlar hiçbir zaman ilmi maddi kazançlara kurban etmezlerdi. Böyle bir düşünüşten derin ızdırap duyarlardı. Ancak biraz bir şeyler bilenler, henüz ilmin iklimlerine girememiş olanlar, o kısır bilgilerini dünyevi kazançlara alet edebilirlerdi. Zira onlar ilmin, fikrin o yüksek heyecanını ciddi boyutlarda hiç duymamışlardı. Bilge olan Hazreti Ali Efendimiz bir sözlerinde ise, kimin üzerinde Allahu Teala nimetlerini artırırsa insanların ona ihtiyaçlarını da artırır. Allah için bu ihtiyaçları karşılayan kişi nimetlerin devam ve bekasını sağlamış olur. Böyle yapmayan ise o nimetleri zeval ve fenaya maruz bırakmış olur diyordu. Kul ciddi boyutlarda gayret gösterecekti. Büyük bir çaba ortaya koyacaktı. Bu çalışmayı gelişi güzel de yapmayacaktı. Hesaplı ve kitaplı bir çalışma yapacaktı. Böylece ciddi boyutlarda kazanabilsindi. Ciddi anlamda servet edinebilsindi. Ama bu yüksek çabalar sahici boyutlarda servet oluşturmayabilirdi. Allah mülkü dilediğine verirdi. Çalışmadan olmazdı ama her çalışan da düşlediğine ulaşacak değildi. Sonuç itibariyle Allah yürü kulum diyecekti. İşte Allah'ın lütfuna mazhar olanlar ciddi birikimler elde ederlerdi.
Kul şunu derinden derine bilecekti. Veren Allah'tı, veren Allah elbette alabilirdi. Ama Hazreti Ali Efendimiz yolun işaret taşlarını gösteriyordu. Allah kuluna verdikçe kul da vermeyi artıracaktı. Kul verdikçe de Allahu Teala lütfunu ziyadeleştiriyordu. Allah'ın kuluna verdiğini kul da Allah'ın kullarına veriyordu. Kul giderek şunu anlıyordu. Mülk Allah'ındı. Kul sadece emanetçiydi. Emanetleri sahibine verecekti. Kul gayretli ve güvenilir bir emanetçi olmalıydı. Ola ki kulun iç dünyasında şu duyuşlar ve düşünüşler olacaktı. Nefsinin fısıltıları olacaktı. Ben kazanıyorum. Ben çalışıp çabalıyorum. Başkasının benim malımda ortaklığı olamaz. Dilersem veririm, dilemezsem vermem. Bu ve buna benzer düşünüşlere sürüklenebilirdi. Böyle bir düşünüş uzaktan bakıldığında doğru gibi gözükebilirdi. Kul kendisinin çok haklı olduğunu zannedebilirdi. Ama insan kendi varlığı üzerinde düşündüğünde ve diğer varlıklar üzerinde düşündüğünde işin öyle olmadığını yavaş yavaş fark edecekti. Kendisinin varlığının Allah'a ait olduğunu görecekti, anlayacaktı. Kendi varlığı tesadüfen oluşmuş değildi. Tesadüfler sonucu var olmuş değildi. Varlıklar aleminde muhteşem bir sistem olduğu belliydi. İnsan bedeninin harika bir sistem olduğu ortadaydı. Mükemmel bir sistemde tesadüflere yer olamazdı. İnsan varlığını sebeplere de bağlayamazdı. Sebepler bir gerçekti ama güç ve kuvvet sahibi değildi. Çünkü bir varlığın oluşumu bütün varlıklarla bağlantılıydı. Bu nedenle bir varlığın oluşumu bütün varlıkları bilen ve bütün varlıklara gücü yeten biri tarafından olacağı kesindi. İnsan varlıklardan hareketle Allah'ın varlığını ayan beyan fark edecekti. Şunu giderek derinlikli bir şekilde anlayacaktı. Kendi varlığı ve bütün varlıklar Allah'a aitti. Mülk Allah'ındı. İnsana kazanma kabiliyetini veren Rabbi Rahim'di. Kazanma zeminleri, imkanları veren Rahman-ı Rahim'di. Kula düşen bir düğmeye basmak gibiydi. Evirip ve çevirense Allahu Teala'ydı. Nimetler ondan geliyordu. İnsan bunu kavruyordu. Bunu kavrayınca mal benim deme konumunda olmadığını idrak ediyordu. İşte o zaman Allah'ın kendisine verdiğini kul da Allah'ın kullarına verecekti. Kul verdikçe Allah kuluna nimetini artırırdı. Allah veren kullarını severdi, infak edenleri severdi, cömert kullarını severdi Allahu Teala. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.